Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinizi çok seviyorum, hepinizi çok çok öpüyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bütün dilekleri gerçek olsun diliyorum. Abone olmak isterseniz de zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimler gelmiş olur. Videoları kaçırmamış olursunuz. Fallarınızı görmüş olursunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum. Sayenizde çok mutluyum gerçekten. Beni sevdiğinizi zaten gösteriyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğenen herkese teşekkür ediyorum. Ne kadar çok beğeni olursa arkadaşlar emeklerimin karşılığını videoda görüyorum zaten. İzlenmelerimizden, beğenilerimizden görüyorum arkadaşlar. Emeklerimin karşılığını hak ettiğimi düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Hak etmemin karşılığını da alıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çok mutluyum öyle diyeyim yani size. Çok güzel bir şekilde. Bakalım neler çıkacak. Niyetinizi, dileğinizi gerçekten içten, ruhen bir tutun. Fincanınıza, tabağınıza da bakacağım. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Açıyorum. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siz de görün içini çünkü. Nasıl çıkmış şöyle bir bakın. Bakalım neler çıkacak. Sizi seven arkadaşlar çok kişi var. Yani onu söyleyeyim ama bir tanesi daha da bir fazla seviyor. Size çok sırılsıklam aşık bir karşı cins var. Siz bunu duyuyorsunuz çevrenizden. Herkes biliyor ama siz onu nedense istemiyorsunuz. İstemek zorunda da değilsiniz tabii ki. Etkilenmemişsinizdir, aklınıza farklı biri vardır. Ama siz zamanla o kişiye evet deyip o kişiye bir şans vereceksiniz arkadaşlar. Yani o kişiye ben bir şans vereyim, bakalım ne olacak, ne bitecek, neler başlayacak, neler bitecek diye bir şans vereceksiniz. Yani şans vermeden, denemeden de hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Denemek lazım. Denedim olmadı dersiniz. Nasibinizde iki tane para var arkadaşlar. Uzaktan gelecek yüklü bir para. Bu para geliyor dostlarım. Nasibinizde iki tane para geliyor. Bir üzücü gözyaşınız var bakın. Sosyal çevrenizde biraz sizi kıracak bir arkadaşınız var. Biraz üzülüp böyle bir dokunuşa geçeceksiniz. Yani bunun dedikleri bana bayağı böyle bir koydu. Hiç beklemezdim. O yüzden biraz üzülüp ağlayacaksınız. Ama o kişi zaten kendini göstermiş olacak dostlarım. İki tane akrep var. Bunların ikisi de erkek. Çok yakınlarınızda iki tane erkek var arkadaşlar. Akrep gibi, akrep gibi. Biri sarışın, biri esmer. Bu iki erkeğe dikkat edin. Net diyorum, bu iki erkeğe dikkat edin arkadaşlar.
Çok ağlamışsınız. O kadar çok ağlamışsınız ki geçmişte belki hala bu ağlamalarınız devam ediyor. Artık ağlamak yok, gülmek var arkadaşlar. Çok ağladın, şimdi çok güleceksin. Yani onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Yavaştan yavaştan böyle bir kilo artışı sağlanacak size arkadaşlar. Kilonuz yükselecek. Yani çok mu yiyeceksiniz? Kullandığınız ilaçlarla mı alakalı olacak? Stres yapıp da yemeğe mi vereceksiniz kendinizi? Ama biraz kilonuz artacak bir anda, yani öyle söyleyeyim size. Sağlığınız için dikkat etmek gerekiyor. Burada arkadaşlar şapkalı bir adam var. 30-35 yaşlarında şapkalı, bu adamın gözü göz değil. Niyeti niyet değil. Eğer böyle biri varsa çevrenizde bu kişiye dikkat edin, onu söyleyeyim size. Çok büyük bir sandık görüyorum. Öyle böyle değil. Bayağı büyük bir sandık. İçinden arkadaşlar neler çıkacak neler. Neler çıkmayacak ki yani, öyle söyleyeyim. Büyük bir mirasa konabilirsiniz. Burada büyük bir sandık çıkmış arkadaşlar, öyle diyeyim size. Çok düşüncelisiniz ya. O kadar çok düşünüyorsunuz ki birden fazla düşünüyorsunuz. Onu, bunu, şunu, öbürünü. Yani düşüne düşüne arkadaşlar ufak tefek sağlık sıkıntılarınız başlamış. Yani bu kadar çok kimseye düşünmeyin. Yani biraz da kendinizi düşünün. Kendi sağlığınızı, işinizi, gücünüzü, ailenizi düşünün. Zaten o kişi sizi düşünmüyorsa siz de onu düşünmeyin arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Biri gönlüne sizi sokmaya çalışıyor. Yani gönlünde size yer açmış. Sizi kabul ettirmeye çalışıyor. Çok ısrarcı bir karşı cins çıkacak karşınıza. Bir deneyelim, bir şans ver. Bakın beni tanıyacaksın, göreceksin. Ne olduğumu bileceksin. Böyle bir gönlünüze sizi sokmaya çalışan biri olacak. Karşı cinsten biri. Ufak tefek böyle bir boğaz ağrısı yaşayabilirsiniz. Bir faranjit olabilir arkadaşlar. İhmal etmeyin. Bakın çok soğuk içmeyin arkadaşlar. Bu bile ya da çok soğuk böyle bir dondurma yemeyin. Bu gerçekten hem mideyi hem boğazı bozuyor. Kaşları kalın, çok koyu renkli siyah saçlı bir bayan. Oturmuş burada sürekli ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Bir hafta 10 gün içerisinde ağlaması kesiliyor bir anda. Yani bir anda ağlaması kesilecek. Öyle bir rahatlayacak ki oh be dünya varmış diyecek. Yani öyle söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar hep olumsuz düşünmeyin, negatif düşünmeyin. Pozitifleri düşünün ki o pozitif enerjiyi çekin. Yani böyle bir totem oluşturun. Hep pozitif pozitif düşünün böyle.
İş yerinde arkadaşlar bir kutlama olacak. Sorumlunuz, şefiniz, müdürünüz, yöneticiniz bir kutlama yapacak galiba. İşleriniz iyi mi gidiyor? Kotayı mı dolduracaksınız? Bir değişiklikler mi olacak? Güzel değişiklikler. Büyük bir kutlama var iş yerinde güzel dostlarım. Biri sizi hiç anlamıyor. Empati kurmuyor. Siz kuruyorsunuz ama o empati kurmuyor. Artık siz de empati kurmayacaksınız. Madem o kurmuyor ben de kurmayacağım diyorsunuz. Birinin kravatını bağlıyorsunuz bayanlar. Takım elbise giymiş bir erkek. Eşiniz mi, nişanlınız mı, sevgiliniz mi, babanız, abiniz, erkek kardeşiniz mi? Kravatını bağlıyorsunuz. Çok güzel, onu güzel bir yere gönderiyorsunuz. Hadi hayırlısı bakalım. Dostlarım şöyle söyleyeyim, bir belediyede işiniz var mı? Alacak mı, verecek mi, borç mu bilmiyorum ama vergi borcu mu, bir belediyede işiniz var, hallediyorsunuz ama bayağı uzamış bir şey galiba ya da birikmiş bir şey. Bu işi hallediyorsunuz. Çok çökmüş gördüm ben sizi. Birkaç konuda eriyip bitmişsiniz, çökmüşsünüz. Bu çöküntüden kurtulacaksınız ama. Yeter ki isteyin. Ben yaparım, ben ederim diyeyim. Edin diyeyim arkadaşlar. Yaparım, ederim derseniz o çökülmüşten kurtuluyorsunuz. 50 yaşın üzerinde bir kadın var. Size çok dua ediyor. Sizi seviyor, sayıyor, dua ediyor. Çok güzel çıkmış. Çok dilekleri var size karşı. Ayakta namaz kılan bir kadın var. Bu kadın bacaklarından rahatsız. Ayakta namaz kılıyor. Size 3 hafta içerisinde hayırlı bir de haberi var bu bayanın dostlarım. Uçak yolculuğunuz var. 2 kişi. Bir uçak yolculuğu yapacaksınız arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Kafa kafaya vermiş çok yakın bir dostunuz, çok yakın bir arkadaşınızla bir iş kuracaksınız. İş anlaşması yapacaksınız. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Çok kalabalık bir ortama gireceksiniz. Orada bayağı şeyler öğreneceksiniz. Kendi işinize, gücünüzle alakalı kendinizi geliştirmek için bayağı bir şeyler öğreneceksiniz dostlarım. Burada biri var. Bu kişi depresyona girmiş. İlaç da tedavi kullanıyor. Onun yanında olunması lazım. Destek olunması lazım ama köstek olan çok var. İşte şu şöyle, bu böyle, böyle yaparsan bu kişi kendini düzeltemez ki, motive olması lazım. O yüzden kimse kimse böyle davranmamalı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Rabbim size tek tek gösterecek neyin ne olduğunu arkadaşlar. Kimin dost, kimin düşman, neler olacak, neler bitecek, kötü, iyi, maddi, manevi aşk. Yani Rabbim size dediğim gibi tek tek hepsini gösterecek güzel dostlarım.
Dostlarım, burada kendi kendine öten konuşan biri var. Bırakın arkadaşlar, sizi kıskananlar, düşmanlarınız konuşup konuşup dursunlar. Zaten onlar kendi bataklığında öyle uçup giderler. Siz merak etmeyin. Yani başarılı insan her zaman kıskanırlar, konuşurlar. Şöyle söyleyeyim, döktürme imkanınız varsa bir kurşun döktürün. Bu sizi gerçekten rahatlatır, kötü enerjiyi alır arkadaşlar. Biriyle birini kıyaslıyorsunuz dostlarım. Bu böyleyse bu niye böyle? Yani beş parmağın beşi bir değil ki arkadaşlar. Kimse dört dörtlük de değil. O yüzden çok da şey yapmayın derim yani. Vesvese çok yapıyorsunuz. Bir korku, panik atak var sizde. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Yolda giderken hani arkanızdan biri geliyormuş hissi oluyor mu? Olanlar varsa yorumlara yazsın. Bundan kurtulmanız lazım. Bir dua okuyarak çıkabilirsiniz evden arkadaşlar. Bunu yenmeniz lazım. İki tane gülen bayan var. Biri siz, biri karşınızdaki bayan. O kadar çok gülüyorlar ki böyle bir kahkaha atacaksınız. O kadar gülmeli, eğlenmeli bir gün geçireceksiniz. O da arkadaşlar bu yıl bitmeden olacak, bunu söyleyeyim. Çok güleceksiniz. <laughs> Öyle böyle değil. Allah ağlatmasın. Şöyle söyleyeyim, bir şehir değişikliği düşünüyor musunuz siz ya da ailenizden biri? Meslek gereği, iş gereği, evlilik gereği mi, yoksa sıkıldığınız için mi? Ama bir şehir değişikliği gözüküyor arkadaşlar. Nerede mutluysanız, ekmeğinizi nerede kazanıyorsanız orada olun dostlarım. Burada geçmişte bir batma olayı oldu mu size? Yani şöyle diyeyim. Bir kepenkleri indirdiniz mi? Dükkan kapattınız mı? İflas ettiniz mi? Olabilir. Her şey tutacak diye bir kaydı yok ama bu saatten sonra tutacağınız bir işe girişeceksiniz dostlarım. İkiden fazla derdiniz var. Var, bir daha çok var ama ikiden fazlası daha da bir kafaya taktınız. O iki dertten tamamen sıyrılıp tamamen kurtuluyorsunuz dostlarım. Burada çok patavatsız bir bayan var. Yani her ortama girdiğinde ayak uyduramıyor, bozuyor herkesi. Patavatsız patavatsız konuşuyor. Gizli şeyleri açığa vuruyor. Bu kişiyle muhatap olmayın arkadaşlar. Sizi her zaman düşürür, yükseltmez yani, onu söyleyeyim. Hisleriniz çok fazla kuvvetli. Altıncı hissiniz mi, dediklerim çıkıyor mu diyorsunuz. Ama hisleriniz bayağı böyle bir kuvvetli, öyle böyle değil. Bu hissiyatınıza güvenerek çok güzel şeyler başarıp kazanabilirsiniz dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak.
Şöyle sallayalım. Büyük bir dertten arkadaşlar iki vakitte kurtuluyorsunuz. 2 ay içerisinde bakın parça burada kaldı. Büyük bir derdiniz yarıda kalmış. Yarısı da 2 ay içerisinde o dert gidiyor. Dileğiniz şu anda vakti zamanı değil. Başka işleri kovalıyorsunuz. Onlar olduktan sonra dileğiniz olacak dostlarım. Önemli olan işiniz, sağlığınız. Bakın bu da tabağınızın içi. Evin içinde bir evcil hayvan alıyorsunuz. Sizi böyle bir motive edecek, onu kafanıza okşayacağınız, sizi sevecek gerçekten böyle bir, belki de derdinizi ona anlatacaksınız. Bir evcil hayvan alıyorsunuz dostlarım. Biri var gelmiyor, gitmiş gelmiyor. Zaten gelmiyorsa arkadaşlar o kişi sevmiyordu. Başka bir şey vardır. Seven bir şekilde engelleri aşıp bile geliyor yani. Gelmiyorsa artık onu düşünmeyin. Kendi yolunuza bakın dostlarım. Enerjiniz çok fazla ciddi anlamda düşmüş. Ve düşürenler de var. Onlara bir şey demediğiniz için enerjiniz ne de olsa düştü deyip kapıp koyu veriyorsunuz. O yüzden kapıp koyu vermeyin arkadaşlar. Enerjinizi toparlayın derim dostlarım. 3 arkadaş bir anlaşma yapıp kar elde edeceğiniz bir serbest meslek ticarete atılabilirsiniz. Uzun zamandır gitmediğiniz iki kişiyi ziyarete gidiyorsunuz. Onlar o kadar çok sevinecekler ki gidip onları gördüğünüz için. İkisi de yaşlı insanlar dostlarım, öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar yıldızınız yükseliyor. Düşmüş ama tekrardan yükseliyor. Yani yıldızınız yükselecek, şansınız bol olacak bu sayede. Yani yıldız yükseldikçe şans da açılıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Uğurlu ayınızı söylüyorum. 12. ay. Aralık ayı sizin şanslı, bereketli, uğurlu ayınız güzel dostlarım. Kalbinizden ne geçtiyorsa, gönlünüzden ne geçtiyse, neye niyet ediyorsanız arkadaşlar, onları teker teker adım adım gerçekleştireceksiniz güzel dostlarım. Çok güzel bir ortama katılıyorsunuz. Yeni bir ortam. Yani bu yeni bir ortam sizi bayağı böyle bir sevindirip mutlu edecek bir yeni bir ortam olacak arkadaşlar. Birikmiş borcunuz var. Bu faize binmiş. Gitgide birikmiş birikmiş. 3 ise 6 olmuş. Öyle söyleyeyim size. Bir anda bir borcunuzu tamamen silip tamamen kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir şansınız yaver gidecek. Borcunuzu bitiriyorsunuz.
Biri var burada size saygısızlık yapıyor. Yavaştan yavaştan böyle bir takip ediyorsunuz. Bir oldu, iki oldu. Üçüncü de ben ona hesabını soracağım diyorsunuz. O saygısızlığın sebebi neymiş bakalım. 3 gün sonra A ya da Y, S, Ş, T, A harfi. Bu harflerle ufak bir tartışma, sürtüşme yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun derim güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir bacak ağrısı var. Yürümenize engel oluyor mu arkadaşlar? Sakın ha sakın ihmal etmeyin. Bakın bu bacak ağrısı yaşayabilirsiniz. Topuk diken olanlar var mı arkadaşlar? Yani topuk dikeni çıkmış, yani ayağınızın altında bir yanma, ağrı, batma oluyor mu? İhmal etmeyin. Bakın burada çıkmış. O da çok kötü bir şey gerçekten. İşleriniz şu anda rast gitmiyor. Ama yavaş yavaş rast gidecek arkadaşlar. İşleriniz yavaş yavaş adım adım yoluna girecek güzel dostlarım. Birine çok dua ediyorsunuz. Yani öyle böyle değil. Hem de bayağı dua ediyorsunuz. Bu duanız bence olacak arkadaşlar. Yani hep el birliğiyle dua ettiğinizi görüyorum. Öyle söyleyeyim size. Elinizde böyle bir <coughs> büyük bir dosya var arkadaşlar. Yani bu albüm dosyasına benzettim ben. Birinin resimlerine bakıyorsunuz. Geçmişe dönüyorsunuz. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Burada bir dosya çıkmış. Resim dosyası. Çok kapınız var. <coughs> Yani adım adım <coughs> birden fazla çok kapılarınız var arkadaşlar. Bu kapılar yavaş yavaş açılacak. Bir anda değil ama böyle bir yavaş yavaş açılacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, içinizde böyle bir hazımsızlık var mı? Mideyle alakalı bir problem var mı? Yemenize içmenize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir hazımsızlık yaşayabilirsiniz. Ya da ufacık bir şey yeseniz mideniz şişiyor mu? Bir dahiliye görün, ihmal etmeyin arkadaşlar. Burada kadınsal rahatsızlıkları olanlar, hele ki bunu hiç ihmal etmeyin. Arkadaşlar onu söyleyeyim, yumurtalıkta kist olur, rahimde yara olur. Bunları sakın ha sakın ihmal etmeyin. Takibini yaptırın derim dostlarım. Çünkü kistin takibi yapılmayınca gitgide o ilerliyor, büyüyor yani. Mili santimetresi büyüyor. Aman aman kimsenin başına gelmesin. Gerçekten çok ağrı yapıyor. Aşırı derecede ağrı yapıyor. Önemli telefon geliyor size. Hem de çok yakın zamanda çok çok önemli telefon. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Beğenenlere teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığını beğenerek vermiş oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.